Arkadaşlar, malumunuz bir darbe yapıldı. Alçakça bir darbe yapıldı. Yapılmaya çalışıldı. Tabi sonuç vermedi. Fakat tamamen bunun unsurları temizlenmiş değil. Hala köşede uyuyan veyahut da fırsat kollayan güçler hala bekliyor. Biz de dedik ki bu iş neticelenene kadar Allah'ın izniyle darbeye ve darbecilerin karşısında duracağız. Onun için bu hususta ne gerekiyorsa yapacağız. Bu iş nereye kadar giderse devam edeceğiz. Yani bu bir gün, iki günde sürebilir, bir hafta sürebilir, bir ayda sürebilir. Onun için sürekli, sürekli teyakkuzda olmamız lazım. Çünkü karşı taraf da aynı şekilde fırsat kolluyor. Gaflete düşülmesini istiyor. Onun için bizim sürekli uyanık olmamız lazım, duyarlı olmamız lazım. Allah muhafaza başarılı olurlarsa belki millet olarak çok büyük acılar çekeceğiz. Belki burası Suriye'den daha kötü durumlara sonuç verebilir. Allah muhafaza. Bizim dirayetli davranmamız, vazifemizi yapmamız Allah'ın izniyle bu sonuçların ortaya çıkmamasına sebebiyet verecek. Görevimizi yapacağız.
Vatanımızı ecdadımızdan emanet aldık. Bu emaneti kıyamete kadar korumak bizim borcumuz. Evet, şu an burada Adana var. Şu an burada ülke sevdalısı, ülkesini namus olarak gören, vatan savunması yapan tüm kardeşlerimiz burada.
Belki partimize yönelik böyle şeyler yapılmış olsaydı tahammül edebilirdik, sabredebilirdik. Fakat bu alçakça yapılan darbe girişimi halkımıza, milletimize yapılmıştır. Bunu sindirmemiz, kabul etmemiz asla olacak şey değildir. Hatırlayın, siz bir uçurumun çukurundaydınız. Allah sizi oradan kurtardı. Ki hidayete eresiniz, yol bulasınız diye. Arkadaşlar, şu anda millet olarak, ümmet olarak Cenab-ı Allah bizi uçurumun çukurundan döndürdü, kurtardı. Bize düşen yanlışlıklarımızı görmektir, hatalarımızı görmektir, hidayete ermektir. Allah'ın izniyle bu kardeşlik ortamını, şuurunu, bilincini devam ettirirsek hiç kimsenin bize gücü yetmez ve yetmeyecektir Allah'ın izniyle. Bu vesileyle tekrar hepinize Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Evet, HÜDA PAR İl Başkanı Sayın Veysel Yavuz Bey'e çok teşekkür ediyoruz. İşte Türkiye sevdası bu. İşte ülke sevdası bu. İşte vatanı namus borcu olarak görmek bu. Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz.
Söz konusu bu topraklar olduğunda, söz konusu irademiz olduğunda bütün görüş ayrılıklarımızı bir kenara bırakarak kardeşçe, birlik, beraberlik içerisinde bir araya geldik.
İnşallah bu birlik ve beraberliğimizi bundan sonra da Rabbim daim kılar.
Bizleri onların şefaatine nail eyle ya Rabbi. Şehitlerimizi, şehitlerin seyyidi olan Hazreti Hamza ile komşu eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizlere birlik, dirlik ve düzen ihsan eyle. Sevgi, ülfet ve muhabbet nasip eyle. Birliğimizi, dirliğimizi bozmak isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.